Selamünaleyküm dostlar. Son haberlerle karşınızdayız.
La ilahe illallah.
İslam selam. Ah lan artık ey deniz! Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar.
Önemli bir gelişmeyle başlayalım. Bilindiği gibi dün terörist Ermenistan Azerbaycan'ımıza Hint silahlarıyla saldırı gerçekleştirmişti. Bu haberler bizzat Azerbaycan medyası Hakkın nokta A Z'de servis edilmişti. Ardından Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'nın Ermenistan-Azerbaycan askeri çatışmasının tırmanmasına katkıda bulunduğu için Hindistan hükümetine sert bir yanıta hazırlandığı ifade edilmişti. Bu haberi aktarmıştık. Bugün Hindistan'da güzel bir haber paylaşılıyor. Hindistan askeri üslerinden birisine saldırı oldu. Ateş açıldığı belirtiliyor. Askerler arasında kayıplar var. Hindistan'ın Pencap eyaletinde askeri üslerden birine saldırı olurken dört askerin öldüğü duyuruldu. Bu sabah erken saatlerde sıfır dört otuz beşte askeri üssün içinde çatışma çıktı ve buraya bir saldırı olduğu ifade ediliyor. Hint ordusunun Güneybatı Komutanlığı tarafından resmi açıklama yapılırken askeri üsse giden dört kapının tamamının kapatıldığı, ordunun henüz polisin askeri üsse girmesine izin vermediği de not düşürmüş. Günün önemli gelişmelerinden bir tanesiydi. Yine Hindistan demişken dostlar, Hindistan'da önde gelen Hindu liderlerden Yati Narsinghanand konuşuyor. Yaptığı açıklama şu şekilde: dünyadaki hiçbir güç İslam dinini zayıflatamaz. Mekke'yi Hindu tapınağı yapmaya ihtiyacımız var şeklinde alçak şahsın Kabe'ye işgale çağıran açıklamalarını görmektesiniz.
कोई भी ताकत इस्लाम को कमजोर नहीं कर सकती। आपको मक्केश्वर महादेव को जीतना ही पड़ेगा। आपको कैंसर पर वार वहां जाकर करना पड़ेगा जहां से सारा cancer.
Bugün dostlar Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, yani Özbekistan Cumhurbaşkanı TOGG'u teslim aldığını duyurdu. Türkiye'nin yerli otomobilinin Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den sonra Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'e teslim edildiği ifade ediliyor. Diğer haberleri aktaralım. Azerbaycan ordumuzla ilgili çok sayıda yeni gelişme var. Sarkisyan, Başbakan ve Koçaryan arasındaki sorunlar devam ediyor. Paşinyan özellikle Sarkisyan ve Koçaryan'la sorun yaşarken Paşinyan şunu söylüyor: siz daha öncesinde Karabağ'ı Azerbaycan'ın bir parçası olarak tanımıştınız şeklinde aralarında atışma yaşanırken Yine Ermenistan ordusundan komutan konuşuyor. Azerbaycan Türkleri Ermeni askerlerden mühendislik çalışmalarının durdurulmasını talep ettiler. Tek köyündeki savaşın detaylarına ilişkin Ermenistan Savunma ve Güvenlik İşleri Daimi Komitesi Başkan Yardımcısı Korgeneral Armen Haçaryan tarafından açıklamalarda bulunuldu. Durumun istikrarlı olduğu, savaşın olmadığı, pozisyonlarda değişiklik olmadığını, Ermenistan'ın gerekli bilgileri zaman zaman sağlayacağı da iddia edilmiş durumda. Paşinyan'ın aksine Azerbaycan ordusu kaçtı şeklinde boş boş konuşmamış durumda. Kendisine soru yöneltildi. Savaşmaya devam edeceğiz, savaşa mı döneceğiz yoksa duracak mıyız şeklinde kendisine bir soru sorulurken kendileri savaşmaya devam edeceklerini ve bir karış toprak vermeyeceklerini ifade ediyor. Diğer haberler şu şekilde dostlar. Ermenistan ve Rusya, İran'la işbirliği konusunda siyasi istişarelerde bulunuyor. on bir Nisan'da yani dün bu görüşme yapılmış. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'nda Ermenistan ve Rusya Dışişleri Bakanlıkları arasında İran'la işbirliği konusunun görüşüldüğü ifade ediyor ki bu da çok ilginç. İki ülke başka bir ülkeyle işbirliği için beraber görüşme gerçekleştiriyor. Dediğimiz gibi daha önce görülmemiş bir durum. Yine Avrupa Birliği'nden açıklamalar geldi. Avrupa Birliği, Azerbaycan Silahlı Kuvvetlerimizin Zengezur bölgesine bağlı tek köyünü fethetmesinden sonra kınama mesajı paylaşırken bin dokuz yüz doksan bir sınırlarına saygı gösterilmesi çağrısında bulunuyoruz açıklaması yapılmış. A B'li diplomattan açıklamalar geldi. Diplomat tarafından sınır belirleme konusunda müzakerelerin yoğunlaşması gerektiğine de dikkat çekiliyor. Yine bugün Rusya Dışişleri Bakanlığı resmi temsilcisi, kısacası sözcüsü Maria Zaharova, Rusya'nın Laçin koridorundaki blokajı sona erdirmek için çaba sarf ettiğini söylemiş durumda. Rusya da Azerbaycan'ımıza baskı yaparken yine Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'yla geçen gün bu konuyu görüştüğü belirtiliyor. Şunu da söyleyelim, bugün öldürülen Ermeni askerleri savaş alanından çıkarılıyor. Tabii ki de cesetleri çıkarılıyor. Yine Azerbaycan'da Cumhurbaşkanlığı Danışmanı Hikmet Hacıyev'in İran Büyükelçisi ile görüştüğü ifade edilmiş. Seyit Abbas Musevi ile görüştü. Yine Azerbaycan'da bilindiği gibi özellikle su kaynakları yönünde dünyanın birçok noktasında olduğu gibi sorunlar var. Fakat zengin ülkeler genellikle deniz suyunu aratıyor. Aliyev'den de önemli bir karar geldi. Cumhurbaşkanı Aliyev deniz suyunun tuzdan arındırılmasına ilişkin kararnameyi imzaladığı duyuruldu. Bakü ve civar bölgelerinde su arzının iyileştirilmesi için bu yönde bir karar alındığı ifade ediliyor. Bugün Belarus'la Kazakistan arasında görüşmeler yapıldı. Kazakistan ve Belarus askeri topografları görüşme gerçekleştiriyor. Kazakistan ve Belarus askeri topografları deneyim alışverişinde bulunuyor. Astana'da Kazakistan ve Beyaz Rusya Savunma Bakanlıkları arasında askeri topografya, jeodezi, haritacılık ve seyir sefer konularında çalışma toplantısının düzenlendiği belirtiliyor.
Yine dostlar diğer haberler şu şekilde. Kırım'a gidiyoruz. Rusya'nın işgali altındaki Kırım'da savunma mevzilerinden uydu görüntüsü paylaşılıyor. Kıyıda ve yarımadanın derinliklerine siperler, sığınaklar ve ejderha dişleri olarak adlandırılan bölgeyi görmektesiniz. Yine çok sayıda hava savunma sisteminin dikkat çektiği de not düşülmüş. Ülkemiz tarafından resmi açıklama yapıldı. Milli Savunma Bakanlığımız Libya açıklarında T C G Göksu Fırkateynimizin helikoptere havadan yakıt ikmali ve iniş kalkış eğitimlerini icra ettiği ifade ediliyor. Buradan da görüntüler paylaşılmış. Yine dostlar şunu söyleyelim. Milli Savunma Bakanlığımız aslında Libya'da bu görüntüleri paylaşırken darbeci Hafter'in de savaş hazırlığına her zaman olduğu gibi devam ettiği not düşelim. Her ne kadar sürekli ordu birleştirilecek, anlaşma sağlandı açıklamaları yapılsa da bu açıklamalar iki yıldır yapılıyor fakat herhangi bir sonuç alınamamış durumda. Yine seçimler de yapılamıyor. Fransız ordusu tarafından resmi açıklama yapılırken Bulgaristan, Türkiye, Amerika ve Fransız ordularının bir kez daha tatbikat yaptığı yönünde haber paylaşılıyor. Yine bugün Ukrayna ordusuna ikinci parti Kirpi zırhlı araçlarının teslim edildiği yönünde de bölge basınından haberler aktarılmış. Kirpiler Ukrayna'da çok iş gördü. Zamanında Rusya Savunma Bakanlığı özellikle Türk Kirpi aracını vurduk şeklinde açıklamalar yapmıştı. Yani özellikle Türk Bayraktar T B iki, Türk Kirpi şeklinde bilindiği gibi vurgulayıcı açıklamalar yapılıyor. Bunun dışında Somali'de büyük bir güvenlik operasyonunun başladığı ve Eş-Şebab'a yönelik arka arkaya operasyonlar düzenlendiğini söylemiştik. Operasyonlarda son durum ne derseniz Somali ordusunun ilerleme kaydettiği fakat Eş-Şebab'ın özellikle başkent Mogadişu'da terör saldırılarına devam ettiğinde not düşelim. Evet değerli izleyiciler, hayırlı Ramazanlar, hoşça kalın.
Booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in gabdhaha Turkiga loo diray ay soo qaadan doonaan tababar booliiska gaarka ee Haramcad, islamarkaana lagu soo xulay aqoon iyo xeelado kale, iyadoona muddo lagu diyaarinayay.